Evet arkadaşlar, bugün her şey mavi. Her şey mavi videosu çekeceğim. Ama okuldan yeni çıktım. Üstümde kırmızı kıyafet var. Ondan da bence bir şey olmaz. Sonra mavi şeylerden bulduklarımı alacağım. Size de şöyle göstereyim. Şöyle şeyler var. Hmm. Bir tane Coco Star alacağım. Bundan. Sonra şöyle geziyorum. Şurada dondurmalar var. Bir tane nugget aldım arkadaşlar. Nugget'la Coco Star aldım. Hmm, şurada.
Abi iyi akşamlar.
Ee,
Güle güle. İyi akşamlar.
bakıyorum. Orada böyle şeyler var. Heh. Buldum.
Gelmedi o herhalde.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir tane sürpriz yumurta buldum.
Ki verme bir şey markası var.
Kutusu mavi.
Güzelmiş filan dedi de.
Evet, dur sepete ekleyeyim şunları. Evet. Evet arkadaşlar. Nugget'ımız erimiş. Bir tane daha alıyorum o yüzden.
Yani olmadın mı çünkü?
Aldım.
Bunu bir an önce geçirmen lazım. Eriyor çünkü.
Tamam. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Nugget'lar eriyor. Bir tane de Danone alacağım. Arkadaşlar şurada Danone'ler var. Bir tane şuradan alacağım.
Şimdi mi alayım yoksa dönüşte mi alayım?
Şöyle aldım.
Ben yukarı bir daha çıkmayayım ya. İstiyorsan dönüşte alayım suyunu ya. Tamam hadi geliyorum beraber. Siz ne tarafa gideceksiniz uğraş? Maçkaya çıkıyorum şimdi tamam.
Evet arkadaşlar.
Hemen bakıyorum.
Evet arkadaşlar, onları aldım. Aa, başka bir şey yok. Arkadaşlar ben eve gidip tat testi yapacağım. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, marketten aldığım şeylere tadım testi yapacağım. İlk önce Nugger'la başlamak istiyorum. Nugger'ı inşallah çok güzel çıkar. Yoksa hayal kırıklığına uğrarım. Hmm. Çok güzel. Bir de bunun çikolatalı kısmı var. Acaba orası nasıl? Hmm. Arkadaşlar bu çok güzel. Siz de bence Nugger alın. Nugger tavsiye ediyorum. Ben tadını çok beğendim. Harika ötesi, mük. Dondurma dediğin külahta olur da Nugger çok iyi. Ben size Nugger tavsiye ediyorum. Şöyle artık çıkarayım. Çikolatalı kısmına geliyoruz. Çok merak ediyorum çikolatanın da tadını. Benlik. Şöyle göstereyim. Bu çikolatalı kısmı.
Hmm. Çikolatanın kısmı da harika. Arkadaşlar dondurmanın en iyisi yüzde yüz Nugger. E kuş cikleme sen de. Hı. Çok güzel. Ben şu Danone'lerin tadını çok merak ediyorum. Nugger'dan sonra onlara bakacağım. Nugger harika. Mük efsanevi. Ultra efsanevi. Ultra efsanevi deyince aklıma Brawl Stars'taki kaza geldi. Sonuncu lokmam. Mük. Evet arkadaşlar. Şuradan örneği. Yani rastgele. Hepsi aynı. Şimdi tadına bakacağım. Çok güzel bir şeye benziyor. Şöyle göstereyim. Beyaz. Bir şey mi aldım? <coughs> Bu bildiğin çilekli yoğurt ama biraz daha farklı tadı var. Bu harika. Arkadaşlar Nugger'a dokuz buçuk veriyorum. Buna da dokuz veriyorum. Bu harikaymış. Çok güzel. Arkadaşlar bundan da alabilirsiniz.
Aşırı iyi. Bir bakayım. Aa, arkadaşlar bakın. Cici bebeli. Çok güzel. Bir de Kokostar'a puan vereceğim. Yani yiyeceğim. Sonra puan vereceğim. Oo, bu ezilmiş arkadaşlar ya. Bu bayağı <coughs> bildiğin ezilmiş. Şöyle göstereyim. <laughs> Fena ezilmiş. Neyse. Aşırı iyi. Hindistan cevizi arkadaşlar göstereyim. Şurada Hindistan cevizi var zaten. Çok güzel. Kokostar aşırı iyi. Efsane bir şey. Çok güzeller. Burada kaldıralım. Bence bu Danone'den alın. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu Ozmo Collect Bol sütlü diye bir şey bu. Bunu ilk defa tatmış olacağım. Hiçbir yerde karşılaşmadım. Aa, şeyin bir farklısı. Sürpriz yumurtanın. Burada da oyuncak kısmı var. <laughs> Bakalım ne çıkacak. Ben bu sürpriz yumurtalardaki oyuncaklardan ne çıkacak diye çok merak ediyorum. Hmm, bu ne? Aa, Ozmo adam bu galiba. Robotik mi, astronot mu ne belli değil. Dur bakalım nasıl yapılıyor. Size de yapımını şöyle göstereyim. Bakalım. Ha, ilk önce arkadaşlar kafayı, öndeki kafayı buna takacağız.
Takamadım. Deniyorum. Sonra da bunu takacağız. Oo! Arkadaşlar aşırı tatlı oldu. La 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 la. Çok tatlı bir şey arkadaşlar. Bunu da şöyle kenara koyayım. Bizi izlesin. Dursun burada. Şimdi bunun çikolatasının tadı farklı mı acaba? Aa, burada farklıları varmış. Bakın bunlar da farklıları. Bizimki zaten şu. Bakalım. Evet. Bunu ben bundan yemeyeceğim. Danone'nin kaşığıyla yiyeceğim. O yapıştı. Oo. Arkadaşlar bu erimiş mi ne? Bir tadım testi. Hiç beğenmedim şu mavi. Arkadaşlar ben bunu hiç sevmedim. Çok kötü bence. Bunu şuraya koyayım. Şöyle göstereyim. Çok kötü bir şey. Şimdi puan vereceğim. Ee, Danone'ye Danone'ye dokuz veriyorum. Nugger'a dokuz buçuk veriyorum. Kokostar'a sekiz buçuk veriyorum. Buna on üzerinden dokuz yetmiş beş veriyorum. Bence çok tatlı. Ama yüzündeki Ozmo yazısı normal rengine göre de yapılabilirdi. Yani şuradaki rengi göre de yapılabilirdi. Öyle çok daha güzel olurdu. Hatta on verirdim. Hepsini çok sevdim valla. Ama sürpriz yumurta ı-ı, çok kötü. Tekrar şöyle bir puanları yapalım. Kokostar sekiz buçuk. Danone dokuz. Nugger dokuz buçuk.
Ee, sürpriz yumurta iki. Ha, bu oyuncakta Ozmo oyuncağı dokuz yetmiş beş. Bu bölümü beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Farklı serilerini de çekebilirim. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.